Evet arkadaşlar, cümleten merhaba. Hepiniz afiyettesinizdir umarım. Cümleten hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ankara sıcak mahvetti bizi. Nasıl olacak bilmiyorum inanın. Her neyse biz konumuza geçelim. Neyle ilgili konuşacağız? Gene Kaspa ile ilgili. Geçen günkü videoda da söylemiştik, Binance listelenmesi gelmez. Kaspa'da da fiyat düzeltmesi olur diye. Şu anda da gördüğümüz o ki fiyatta bir düzeltme var. Bakalım nereye kadar düzeltecek. Birazdan grafikte inceleriz zaten durumu ne olacak, ne gösterecek veyahut da düzeltme devam edecek mi, gün sonu önemli. Bununla ilgili bir video hazırlayalım dedik. Aynı zamanda da Ergo geliştiricileriyle Kaspa geliştiricileri bir anda bir durum oluştu. Kaspa'nın dağınık defter yapısına kayıt tutmadığından bahsettiler. Burada da neyi öne sürüyorlar? Onların söylemleri de şu kendilerince. Kaspa ön madencilik olmadan, ön satış olmadan topluluk faydasına ortaya getirildiğini iddia ediyor ama dağınık defter yapısında herhangi bir kayıt bulunmadığı için bunun doğru olmadığını, aslında coinlerin bir kısmının yüzde elli saldırısıyla, çift harcamayla aslında kendilerine geçtiğini geliştiricilerin bunları dile getirmeye çalışıyor. Yani altyapıda bu var. Yani iddiası o. Kaspa ekibi de buna karşı bir savunmalar yapıyor. Hatta geliştiricilerden birisi açıklama yaptı. Dedi ki biz o dönemde evet hızlı olsun diye dağınık defter yapısına kayıt tutturmamışız. Ama şu anda onunla ilgili üç nokta kayıtlar var. Bu üç noktadan kayıtları da çekiyoruz, geri alıyoruz. Recovery'nin yüzde ellisi tamamlandı diye de bir açıklama gerçekleştirdiler. Şimdi durum neyi gösterecek, ne olacak, ne bitecek hep birlikte görelim, inceleyelim, bakalım. Bir grafiğe girelim önce. Grafiğe bir bakalım durum ne, ne getirmiş, ne götürmüş. Gerçi bu sorunu dile getirdikten sonra satış başladı. O satış başladıktan sonra da görüyoruz ki alımlar da var. Yani fiyat çok fazla etkilenmedi ama çeşitli durumlar ortaya çıkıyorsa eğer, yani böyle bir durum varsa bu da tabii ki bizim açımızdan da çok kötü bir durum. Çünkü geliştiricilerin elinde inanılmaz fazla sayıda Kaspa olduğunu ortaya çıkartabilecek bir durum bu. Bu böyle midir değil midir? O kadar hani bende teknik altyapı yok. Ama böyleyse eğer biraz sıkıntılı bir süreç bizleri bekliyor olabilir arkadaşlar. Durum böyle. Şimdi grafiklere bir bakalım.
Evet arkadaşlar, pardon.
Grafikte birlikteyiz. M X C TradingView'den aldığı verilerle bakalım duruma. Çünkü en eski, en eski borsalardan birisi M X C. TradingView'i de şimdi birkaç kere açmaya çalıştım ama açamadım. Herhalde bir sorun var o tarafta. Günlük grafikteyiz. Şöyle bir bakalım. Durum ne olmuş geçmişten bu tarafa. Kaspa şurada gördüğünüz gibi üç sıfır elli bir gibi, yani üç sıfır beş on, sıfır nokta üç sıfır beş on dokuz gibi bir fiyattan M X C'ye giriş yapmıştı. Ardından ise Bir yay hareketi gerçekleştiriyor ve Kaspa'da da bu hareket çok oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstermeye çalışayım ben size. Şuradan da bunu büyüteyim. Bakın buradaki bu hareketi gerçekleştiriyor. Ardından bu hareketi normalde gerçekleştirdiği zaman fiyat ne olabilir? Buna bakalım birlikte. Şöyle grafiği alayım. Evet. Burada bu hareketi gördük zaten. Anladık. Peki ardından buradaki zirve noktasından, yani mumun kapandığı noktadan, fitilden değil de mumun kapandığı noktadan en dip mum seviyesini alıyoruz ve aradaki farkı buradaki tepenin üzerine koyuyoruz. Yani en yüksek gördüğü seviyenin üzerine koyuyoruz. Biz şu anda şu bölümü inceliyoruz. Yani burada ne yapıyor? sıfır nokta sıfır kırk. Alt tarafta dipte neyimiz vardı? sıfır nokta sıfır on beşimiz var. Madem öyleyse sıfır nokta kırk ise burada yirmi beş pipslik bir hareket olması gerekiyor. Şuranın üzerine yirmi beş pips, yani buradaki bu formasyonun yirmi beş pipsle vazifesini tamamlaması, tamamlaması gerekiyor. Bu da altmış beşler yapar. Gördüğünüz gibi direktmen altmış beş pips, yani sıfır nokta sıfır altmış beşe gelmiş fiyat. Ardından yine devam ediyor fiyat yükselişine ve şöyle küçülterek bakalım. Bir dönemin zirvesini görüyor. sıfır nokta sıfır doksan üçlü seviyeler. Ardından arkadaşlar bakın aynı olayı bir de burada görüyoruz. Yani şuna benzer bir formasyon bu sefer de burada bu şekilde ortaya çıkmış. Şöyle bunu da alalım. Grafiği biraz büyütelim. Evet. Burada ise tepemiz çift sıfır nokta doksan üç demiştik. Altta ise dip seviyemiz şuradaki mumdan alacağız. sıfır nokta çift sıfır kırk üç. Yani arada elli pipslik bir durum söz konusu. Burada çift sıfır doksan üçten elli pips koyduğumuz zaman bir sıfır atıp ellilere gelmesi lazım. Ve bakıyoruz ki bir sıfır atıp ellilere çok yaklaşmış. Yani birebir olacak diye bir şey zaten söz konusu değil. Şimdi yeniden bu sefer buradaki zirvedeyiz ya. Buradaki zirveden yine oluşan bir durum var. Burada da sanki double dip yapar gibi bir fiyat hareketi oluşmuş. Yani ikili dip oluşturmuş ve üzerine hareket etmiş gibi. Burada da sıfır nokta sıfır on dörtlük aşağıdaki sıfır nokta onumuz var. Yani sıfır nokta on dört ise buradan kırk pips daha koyacağız. Şuradaki bir nokta on yediyi gene yakalamış Kaspa. Ardından devam ediyor. Bakın burada da yine küçük bir double dip'imiz var. Yani fiyat yatay hareket ediyor ama sonuçta bir W formasyonu oluşuyor. Ve burada inanılmaz bir yükseliş var. Burada da işte borsaların listelemesi. Yani şuradaki, buradaki, buradaki ve buradaki hareketin sonucunda bu dalga oluşuyor. Dev dalga. Peki biraz daha günümüze doğru yaklaşırsak arkadaşlar, burada da görmemiz gereken bir şey var. Gene grafiğin içerisinde. Bakın şurada gene W varmış, yapmış gibi duruyor ama bozmuş formasyonu, dip yapıyor.
Peki biz o zaman bu formasyona şuradan bakabilir miyiz? Şu şekilde bir hareket gerçekleştirmiş olabilir mi? Yani bu tahtayı yapan alıcı ve satıcıların aslında hedefi burada double dip gibi gösterip aşağıya vermiş, double dip gibi gösterip aşağıya vermiş ve dibi yakalamış. Buradaki fiyat ne? sıfır nokta sıfır otuz sekiz. Dipteki fiyatımız ne? sıfır nokta sıfır on üç, yani yirmi beş pipslik bir hareket gene. Buranın karşılık hedefi buysa eğer sıfır nokta kırkın üzerine yirmi beş pips eklememiz gerekiyor. Peki eğer buradaki bu formasyon doğru düzeyde çalışıyorsa ve geçmişteki hareketlerine de bakıyorsak sıfır nokta kırk artı yirmi beş sıfır nokta altmış beş gibi bir rakam ortaya çıkması gerekiyor. Buradan artık bu bir şekilde sıfır nokta altmış beşlere doğru hareket edeceğini ben düşünüyorum. Görünen o ki arkadaşlar bakın şuradaki zirve seviyesi buraya doğru bir olay gerçekleşmiş. Peki şunu daha doğru yaparsak burada bir trend zaten geçmişten gelen bir trend oluşmuş. Zamanla borsa listelemeleri, haberlerle, beklentilerle yukarı hareket etmiş. Şu anda ise beklenen bir durum söz konusu. E peki buradaki destek seviyelerini ne yapacak? Buraya bir retest yapacağını düşünüyorum ben. Yani sıfır kırklara doğru normalde teknikte bakarsan sıfır kırklara doğru bir retest gelmesi gerekiyordu zaten. Ben de buna binaen o günkü videomuzda dile getirdim. Yani Binance listelemesi olmaz otuz bin dolara. otuz bin dolara Binance da kendini rezil etmezmiş. Öyle bazı arkadaşlar var. Peki Binance yani dünyadaki kripto varlık piyasaları içerisinde en güçlü olan bir dönem yüzde altmış beşlere yakın kripto varlık yatırımcıları Binance tercih ediyorlardı. En son dönemde bakmadım buna. Binance borsa listelemeleri için niye yüz bin dolar istiyor? Yani adamın zaten şahsi serveti yedi milyar dolardan fazla. Binance'ın elindeki varlıklara baktığın zaman deli gibi bir para. Yani aklımız artık yani bir araya gelse olmaz herhalde öyle bir para. O zaman yüz bin dolara niye tenezzül ediyor diye sorarlar adama. otuz bin dolara Coinbase, Binance işte adını lekeletmezmiş falan filan. Ha otuz bin dolar yüz bin dolar mevzusu değil bu. Hani bu fenotop arkadaş şey diyor. Yani Binance diyor ücretli listeleme yapmıyor. Yok öyle bir dünya. Ücretli listeleme yapıyor. Bunu da herkes çok iyi biliyor arkadaşlar. Her neyse burada buraya doğru ilk destek noktasına doğru bir salınım yapabilir. Yani retest mantığıyla bir salınım yapabilir. Burada da fincan kulp formasyonunda ortaya çıkartabilir. Kötü senaryo ne? Kötü senaryoya bakarsak buradaki desteğe gelir oturur sıfır kırklara. Ardından tutunamazsa buradaki desteği arar. sıfır otuz dört gene tutunamazsa arkadaşlar burada zayıf bir destek görür.
Ve gene kuvvetli desteği bence sıfır nokta yirmi yedilerdir. Ama ben bu senaryonun pek çalışacağını zannetmiyorum Kaspa ile ilgili olarak. Ama bakalım, yani piyasa belli olmaz hiçbir zaman. O yüzden bu senaryo çalışır mı çalışmaz mı bilmiyorum ama bu tarafa doğru bir retest yapacak. Hatta bugün kırk dörtleri falan gördü. Bu dört saatlik mumun kapanışı önemli bence. Şu andaki dört saatlik mumun kapanışı. Bu dört saatlik mumun ardından ortaya bir şeyler çıkartabilir. Çünkü şurada dalgalı ve hacimli bir satış var ve hacimli bir alış var. İşte bu düzeltmeyi yapması gerekiyordu. Yani coin şuradan beri yükseliyor arkadaşlar. Hatta şuradan beri yükseliyor. Yani yüzde üç yüze yakın bir performans sergilemiş. Buradan bakarsak yüzde dört yüz civarı bir performans sergilemiş. E bunun bir düzeltmesi, bir yerde bir şey olması lazım zaten. Ha bu oluştu mu? Bence oluşmuş olabilir. Ha bu fiyatı koruyamaz mı? Yani gelir mi çok aşağılara? O da olabilir yani. Sonuçta biz burada kendi düşüncelerimizi paylaşıyoruz ve finansal bir tavsiye olmaksızın, yatırım tavsiyesi olmaksızın sizlere belirtmek istiyorum sadece. Ha benim beklediğim noktalar kırklar değil, açık söyleyeyim. Yani hatta buradan da eğer Kaspa Coin'den bahsediyorsak ve traderları genelde aldatan, yanıltan bir coinse bu, ki bunu biliyoruz öyle. Bu coin buradan eğer yukarı hedefi varsa, hala yoluna devam edecekse hızlı bir şekilde sıçrama yapması gerekiyor ve ilk hedefi de şuradaki oluşan formasyona binaen sıfır nokta sıfır altmış beş sent gibi gözüküyor. Peki grafikle çalışmamızı tamamladık. Kaspa bir dolar olur mu diye başlık atıp video yapıyorlar. Neye binaen olacak veyahut da neye binaen üç dolar olmayacak, onları anlamıyorum ben. Kafasınca yorumlar yapılmış bilmem ne. Çok umursamıyorum o tür şeyleri. Kaspa'ya inanıyoruz. Kaspa geliştiricileri de kendine inanıyorlar ve diyorlar ki Kaspa dijital gümüş. Kripto paraların gümüşü Kaspa, altını ise Bitcoin tabii ki.